Bu hafta Ormancılık Haftası. Tüm orman teşkilatımızın, orman işçilerimizin, orman muhafaza memurlarımızın ormancılık haftasını kutluyorum. Ormanlarımız bizim milli değerlerimiz. Onlar bizim milli varlığımız. Onları korumak için canla, başla mücadele eden tüm ormancılarımıza teşekkür ediyoruz. Dünya iklim krizi ve küresel ısınmayla mücadele ediyor. Buna karşı ormanları korumak ve geliştirmek için projeler hayata geçiriyor. Bizler de Türkiye Cumhuriyeti'nin ormanlarını, milli değerlerini korumak için doğru politikalar geliştirmek zorundayız. Geçen yaz gördük ki maalesef orman yangınlarına mücadele için hazırlıklı değiliz. Ve orman yangınlarında yitirdiğimiz kardeşlerimiz oldu. Görkem Hasdemir, Muğla Köyceğiz'den, Yaşar kardeşimiz, Erdal kardeşimiz ve yakın zamanda ormanların, yanan ormanların temizlenmesi, oraların kesimi için çalışma yürüten Hayati kardeşimizi Ortaca'da kaybettik. Bu insanları kaybettik. Şimdi bu insanların aileleri dört gözle gelecek haberi bekliyorlar. Onların bu topraklar için nasıl şehit olan askerlerimizi şehit sayıyorsak, bu ormanlarımızı korumak için canla başla mücadele eden ve burada hayatlarını kaybeden bu ormancı kardeşlerimizin de şehit sayılması gerekmektedir. Bunun için hazırladığım yasa teklifini meclise sundum. İşte şimdi AKP iktidarına sesleniyoruz. Bu ormancılık haftasında ormanlara gerçekten değer verdiğinizi, bu milli değerlere sahip çıktığınızı göstermek için, bu ormanları korumak için hayatını kaybeden bu kardeşlerimizin şehit sayılması için verdiğimiz kanun teklifini gündeme alalım. Bu ormancılık haftasında o şehitlerimize, bu ormanları korumak için hayatlarını kaybetmiş kardeşlerimize, ailelerine vereceğimiz en güzel hediyedir bu. Dört gözle meclisten çıkacak bu yasayı bekliyorlar. Onların şehit sayılması gerekiyor. Şehit haklarını onların kazanması gerekmektedir. Bu yasa teklifini acilen gündeme alalım ve onların haklarını teslim edelim. Bu vesileyle de orman vatandır diyorum. Orman vatandır şiarıyla bakalım diyorum ve ormancılarımızın tekrardan ormancılık haftasını kutluyorum.